Nereye gittiler ki bu saatte?
Usta işleri çıkmıştır belki.
Ne iş evladım bu saatte? Akşam oldu neredeyse. Zehra! Kızım! Evladım girsene içeri.
Tamam usta.
Ya. Hadi Zehra izin alamadı, gitti diyelim. Yasemin de yok. Telefonu da kapalı. Evladım sen otur da ben bir çay koyayım.
Peki usta.
Alo? Babasıyım. Nerede?
Usta! Usta ne oldu? Usta! Usta ne oluyor? Usta! Usta bekle! Usta! Usta nereye gidiyorsun? Ne oluyor ya?
Ben de Zehra'yı görmeye geldim ama bugün buluşacaktık, ne olduysa. Zehra'dan haber alamıyorum bir türlü.
Biraz konuşalım mı?
Ne konuşacağız? Kötü bir şey mi var?
Burası hiç uygun değil Leyla. Yürüyelim mi?
Demir, lütfen söyler misin ne oluyor?
Ya ben sana bunu nasıl söyleyeceğimi bilmiyorum ki.
Demir lütfen söyler misin artık ne oluyor?
Ama sakin olacaksın, tamam mı?
Söyle artık ne oluyor?
Maalesef Zehra'nın da gittiği bir kafede patlama olmuş.
Ne?
Henüz biz de bilmiyoruz tam olarak ne olduğunu. Ama onun da adı geçiyor.
Yok, hayır. Hayır, hayır. Olmaz ya. Demir sen ne söylediğinin farkında mısın? Hayır, hayır, hayır.
Leyla.
Hayır olmaz. Zehra ya, Zehra.
Leyla.
Allah'ım. Ne olur böyle bir şey olmasın Demir. Ne olur. Ne olur Demir. <laughs> Olmaz böyle bir şey. Hayır hayır.
Olmasın tabii. Olmasın. Olmasın.
Teşhis. Teşhis için nereye?
Kim için?
Eşim. Zehra Kervancıoğlu.
Koridorun solundan girin, ilk kapı.
Hadi kardeşim, topla kendini biraz. Başkomiser Tayfun, Zehra Kervancıoğlu'nu soracaktı.
Bilmiyorum komiserim. Henüz kimlikler tespit edilemedi.
Teşhis için mi? Ömer?
Yaşıyor.
Oh, çok şükür. Ben hemen gidip ekiplere haber vereyim. Zehra Kervancıoğlu, Zehra Kervancıoğlu.